Merhaba kaplumbağa severler. Bugün sizlere dünyanın en güçlü ve en büyük kaplumbağalarından bahsedeceğiz. Bu muhteşem yaratıklar okyanusların derinliklerinden adalardaki volkanik topraklara kadar dünyanın dört bir yanında bulunurlar. Güçlü çeneleri, devasa kabukları ve inanılmaz yaşam güçleriyle bizleri her zaman şaşırtmayı başarırlar. Bu yolculukta deri sırtlı deniz kaplumbağasının okyanuslarda yaptığı destansı yolculuklara şahit olacağız. Aldabra dev kaplumbağasının ağırlığı altında ezilmeden nasıl hayatta kaldığını keşfedeceğiz. Galapagos dev kaplumbağasının hem karada hem de suda nasıl bir egemenlik kurduğunu gözlemleyeceğiz. Ve tabii ki aligator kaplumbağasının gizemli dünyasına ve yeşil deniz kaplumbağasının okyanuslardaki zarafetine de tanıklık edeceğiz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. İlk durağımız, dünyanın en büyük kaplumbağası olan ve gerçek bir okyanus devi olan deri sırtlı deniz kaplumbağası. Bu inanılmaz yaratıklar, iki metreye ulaşan uzunlukları ve dokuz yüz kilogramı aşabilen ağırlıklarıyla gerçekten de muazzamlar. Kalın, kösele gibi derileri ve sırtlarındaki çıkıntılı kemiksi plakalar, onları diğer deniz kaplumbağalarından kolayca ayırmamızı sağlar. Deri sırtlılar, soğuk sulardan tropikal bölgelere kadar tüm dünya okyanuslarında bulunurlar. Yıllık göçleri sırasında binlerce kilometre yol kat ederler ve bu yolculukları sırasında okyanusların derinliklerindeki deniz anasıyla beslenirler. Güçlü çeneleri ve ağızlarındaki geriye doğru kıvrılan dikenler, kaygan avlarını kaçırmadan yakalamalarını sağlar. Şimdi ise Hint Okyanusu'ndaki Aldabra Adası'nın sıcak ve nemli ormanlarına gidiyoruz. Burada dünyanın en büyük kara kaplumbağası olan Aldabra dev kaplumbağası ile karşılaşıyoruz. Bu nazik devler bir buçuk metreye varan uzunlukları ve dört yüz kilogramı bulan ağırlıklarıyla gerçekten etkileyici bir görüntü sergilerler. Aldabra dev kaplumbağaları güçlü bacakları ve kalın kabuklarıyla adanın zorlu şartlarına mükemmel bir şekilde adapte olmuşlardır. Otçul beslenen bu kaplumbağalar günlerini yaprakları, otları ve meyveleri yiyerek geçirirler. Uzun boyunları ağaçların daha yüksek dallarına ulaşmalarını sağlar. Yavaş hareket eden bu canlılar yüz yıldan fazla yaşayabilirler ve bu da onları dünyanın en uzun ömürlü hayvanlarından biri yapar. Chapter üç. Galapagos Dev Kaplumbağası, Volkanik Adaların Hakimi. Yolculuğumuza Pasifik Okyanusu'ndaki Galapagos Adalarına doğru devam ediyoruz.